Sevgili arkadaşlar, saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzda birlikteyiz. Daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmış olduğum Balıkesir Dursun Bey yöresinden Dursunbeyin Hanları isimli meşhur türkünün notalarını solfej olarak seslendireceğiz. Hemen notamızı kontrol edelim. Arif Eren, Ali Turan, İbrahim Çalgı kaynaklık etmiş Türkiye. Muzaffer Sarısözen tarafından derlenmiş, epeyce önce derlenmiş belli ki. Tabi 1974 yılında da incelemeye alınarak Sırano belirlenmiş, TRT Müzik Dairesi yayınları içerisinde türkü repertuarına alınmış. Dört dörtlük usulde bir eser. Si'lerimiz 3 kumalık bemol. Hemen referans sesimizi alalım ve türkümüzün notalarını seslendirelim. Do, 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 si, do, si, la, la, la. Do, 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 si, do, si, la, la, la. Re, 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 mi, fa, sol, la, la. Sol, la, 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 la. Re, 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 mi, fa, sol, la, la. Sol, la, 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 la. Evet, aranamemiz bu şekilde ve ondan sonra söz bölümüne giriyor. Sol, sol, fa, sol, la, fa, sol, sol, la, sol, fa, mi, la, sol, sol, fa, mi, mi, re, do, re, mi, do, re, si, do. Evet, şimdi burada yani en son okuduğumuz iki ölçünün hani sonunda iki vuruşluk bir notamız var. Sonra bir ölçü boyunca dört vuruşluk bir doğumuz daha var. Bunları bağladığı için biz 6 vuruş boyunca doğuyu okuduk ve sonraki bir aradaki saz bölümünden devam edelim. La, si, do, re, do, re, si, do, si, do, re, si, la, si, do, re, do, re, si, re, do, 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 do. Ve buradan yeniden söz girişine dönüyor. Hemen dönelim orayı da. Sol, sol, fa, sol, la, fa, sol, sol, la, sol, fa, mi, la, sol, sol, fa, mi, mi, re, do, re, mi, do, re, si, do.
Ve yeniden ara sazı yapıyoruz. La si do re do re si do si do re si la si do re do re si re do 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 do. Ve devam edelim. Re mi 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 re do re re si do la si do re do si la do si la la la. Ve sonra uzunca bir ara sazımız var. Re mi fa sol la la sol la sol la. Re mi fa sol la la sol la sol la. Buradan röprizle dönüyor bakın benim için yapılmış bölümüne. Re mi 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 re do re re si do la si do re do si la do si la la la. Devam edelim. Re mi fa sol la la sol la sol la. Re mi fa sol la la sol la sol la. Aslında sonra bundan sonra gelen bölüm ikinci kıtanın okunmasından önce çalınan ara saz. Ve ben kontrol edeyim ikinci sayfamızı da birebir ilk bölümle aynı, fakat ben bundan sonraki bölümün dönüşlerini almadan seri bir şekilde okuyayım ve bu şekilde bitirelim dersi. Bu sayfada alttan ikinci satırdan devam ediyorum. Do, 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 si, do, si, la, la, la. Do, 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 si, do, si, la, la, la. Re, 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 mi, fa, sol, la, la. Sol, la, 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 la. Re, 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 mi, fa, sol, la, la. Sol, la, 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 la. Evet, ikinci sayfaya böylece geçmiş olduk ve ikinci sözlerin şimdi yazılı olduğu bölümü okuyalım. Sol, sol, fa, sol, la, fa, sol, sol, la, sol, fa, mi, la, sol, sol, fa, mi, mi, re, do, re, mi, do, re, si, do.
La si do re do re si do si do re si la si do re do re si re do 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 do. Artık dönüşleri almayacağım demiştim ve devam ediyoruz. Re mi re sol fa sol mi re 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 si do la si do re do si la do si la la la. Re mi fa sol la la sol la sol la. Re mi fa sol la la sol la sol la. Evet kıymetli arkadaşlar, türkümüzün notaları bu şekilde. Uzun sap bağlamamızda daha önce dersini yaptım demiştim. Hani ders çok daha farklı. Orada nasıl mızraplar uygulanacak, ne şekilde çalınacak onları daha ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. O yüzden video bilgilerinde göreceğiniz ders linkini takip etmeniz ve türkünün trafiğiyle alakalı da performans videosunun linkini kontrol etmenizi tavsiye ederek dersi tamamlıyorum. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.